Tavşan. Seke seke gidiyor. Karanlıkta senin ne işin var? Git mağaranın bir yere gir. Aa! Solda bağırıyorlar. Ben kaçtım.
Kaçma abi, eve gidelim ya.
Oğlum eve doğru kaçıyorum zaten. Kaçtım dediğim.
Allah.
Şimdi aleti düşürdük.
Abi yardım et.
Oğlum Timaf alet düştü gidiyor.
Sabah görüntülü bitti abi.
Ben aletin peşinden gidiyorum.
Abi aletin arkanda.
Aldım oğlum aleti bak.
O benimkiydi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Tamam al sen de öbürünü al hemen. Nerede?
Tamam.
Aldın mı?
Aldım.
Yam yam var basalım oğlum. Ben tırsıyorum, adam beni bırakıyor gidiyor ya. Ya birden pat diye birden ha ha birden pat diye şey yapıyor. Çıkıyor önüme. Yam yamdan çok zaten beni bu oyunda yarasalar korkutuyor. Birden baa diye geliyor. Hiçbir şey de yapamıyorlar ha. Oğlum bana garip garip şeylerle gelmeyin bak. Zaten zar zor gidiyorum. Geldim geldim geldim.
Geçtiniz mi abi?
Tamam evdeyiz kanka biz. Bırak şunu.
Hadi gündüze bastım ben.
Bak bana kafa tutuyor gene ya. Allah'ım ya Rabbim. Bizim yatak var mıydı burada? Biz yatak yapmadık değil mi?
Bir çatıra tıklayın da.
Abi kapı kapanmıyor. Ha, kapandı.
Ben hemen bir tane yatak kurayım şuraya. Muşam, hayda muşambayı koyacağımız alan yok.
Evin içine yatak koyalım direkt.
Gel gel arkaya gel. Evin arkasına gel.
Ben yatak yapıyorum. Çubuk lazım sadece.
Oğlum işte evin arkasına gel. Başlatma şimdi çubuğunu şuraya buraya. Buradan bir balık yiyeyim.
Bir tane geyik avladım.
Burada geyikler var.
Ceylan.
Demin geyiklere ateş ettim zaten ben de.
Geyik dediğin koca geyik mi ceylan mı?
Küçük ya küçük. Tamam bak önünde koşanı da arkanda geçti. Ben burada bir tanesini düşürdüm.
Üstüm doldu.
Ha, kes yeter, ben gelir toplarım.
Tamam kestim.
Kanka bize aletleri getir. Şimdi ikinci katta yapacağımız ne var Ali? Yani ikinci kata bir şey kalmadı herhalde. Ee, şuralara kabloyu elimize alıp kablo döşeyecektik değil mi?
Ya bu Kelvin nerede ya?
Gelin beni kovalıyor şu an.
Şimdi birinci kabloyu taktım.
Çubuk mubuk toplasa.
Şuraya da bir tane takacaktık. Buraya da taktım. Oranın bağlantısını da kurdum.
Abi bir tane daha geyik avladım. Bunu da etini al.
Ee, şuraya da takayım bir tane kablo. Tamam. Alt kattaki lambaların hepsini açıyorum o kadar. Elektriğimiz var. Lambalarımız açık olsun. Bak ya. Arkamı dönüyorum Tim, öbür tarafa gidiyorum. Uzaklaşıyorum yine Tim. Üç tane de vurdum.
Abi bana vurup vurup duruyor.
İki tane de çaktım arada. Bu kesin intikam almaya çalışır yarın öbür gün. Tamam Tim abi bak.
Abi yamyam geldi.
Geldim ben de. Sıkarım kafana. Dur aldı mı? Almamış. Boş ver. Kovalama kovalama boş ver.
Tamam boş ver boş ver boş ver.
O, o çığlık, o çığlıktan sonra boş vermeyeceksin işte.
Öldü abi.
Güzel bir kızmış halbuki. Ben bunu şuradaki eve götürdüm.
Şuradaki eve götür abi. Burası daha sakin.
Ben bizim evin oraya götürüyorum. Burada ateş yakacağım şimdi ben.
Şimdi bizim bahçemizin ne tarafta olacağını bilmediğim için ben direkt burada bir tane ateş yakıyorum. Etrafını da dolduracağım bunun. Böyle. Yok şimdi hemen yakma. Ee, taş al eline. Ya da yak gitsin ya. Etrafını taşla doldururuz.
Ye!
Şöyle biraz geri çekilelim. Güzel yaşa. Şöyle zırhlarımı giyeyim de bizimkilerden çok dayak yiyoruz. Oo, bir tane de kaldı üstümde.
Bak onu şey yapma da şar şarjı yok onunla.
Bravo.
Güneşte dolsun.
Aa, tepesinde şarj varmış lan. Yeni fark ettim ben onu.
Gece gitmiyor kanka.
Tamam, al geri.
Evet, tamam.
Çıkar onu oradan. Alamıyor. Niye? Taktı onu oraya bak. Allah'ım yarabbim. Böyle ite ite sokayım içeri.
Geç kardeş şuradan aşağı. Çal onu. Ya da yukarıda mı kalsın?
Yo, dışarıya çıkartacağım kanka ben onu. İt, it önden.
İn kanka.
İt önden. İttir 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 ittir. İttir, it, ha. Oha. Oğlum Timaf arkaya mı geçti? Ali bir çekilsene sen. İttir. İttir ittir.
Çekeceğim el bombasını, patlatacağım, alayımızı döneceğiz lobiye.
Bu arada şey olan alta kursun. Bu gene gelmiş.
Evet.
Bizim etleri mi çalıyor lan o? O tarafı kurmuştuk. Şimdi bu tarafa alırız onları.
Direkt taşıyabiliyor musun?
Evet.
Aha.
Top, toplamamız gereken vesaire bir şey var.
Abi sumo güreşçisi geldi. Oha, zırhlı zırhlı bunları
Bak bunlar
Oha.
silah sıkın bunlara.
Grarasado.
Ah. Bütün zırh gitti.
Bu da öldü.
Bana ben Kelvin'i de işe sokayım. O da kütük getirsin.
Of.
Tam kestiğimiz küçük o karı ne lan öyle? Üç bacaklı üç kollu oğlum benim manita karı marı. Hayırdır sen? Yaradana kurban, yaradana, yaradana. Yalnız yengeniz de içeride uyumamış olabilir ha. Öyle söylüyor şimdi. Tatlım dur ben şunu yıkayayım olur mu?
Kime diyorsun abi?
Üç bacaklıya. Ne koymuştuk lan? Bunun oyundaki adı neydi bunun? Sara mıydı?
Ne sarası ya P U B G.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
Başka yatak kurayım mı bir tane?
Kurav.
İçeriye mi içeriye mi kurayım?
Ya yeter. Ya koyma adam koyma koyma. Gözünü sevdiğim. Git şuradan. Git ya git kafana mı atayım? Al. Bir şeye bakıyorum.
Odunlarımı ne yaptın?
Ne?
Odunlarımı.
Botlarını mı?
Odunlarımı ne yaptın?
Duruyor. <laughs> Odun olmazsa oynayamam. Ki sıkıntılı mısın sen?
Yatağı içeriye kuruyorum.
Benim adam çok yorulmuş.
Aynen.
Ölüyor. Ölüyor yorgunluktan.
Evet. Ya da zombiler buna basınca ölüyor ha.
He.
Ee, az önce bir onlara geldi.
Biz de trambolin gibi oynuyoruz.
Sadece geliyor. Aynen. Abi oyundan. Yeter. Team up'a atın. Bir daha da girmesin.
Niye ya? Ben ne yaptım?
Patlatan Ali.
Ben patlatsam ha başkasına atın der miyim Sedo?
Chat. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Saat dört olmuş. Gidin yatın siz de.